Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Parti temsilcilerim,
Tamam. Ha? Vallahi lezzet olmaz ya, verecekse versin.
değerli ilçe başkanım, değerli S T K başkanlarımız, değerli sivil toplum örgütlerinin yöneticileri, başkanları, misafirleri, ESGİAD'ın güzide ailesi, basınımızın temsilcileri, o gönül dostu muhtarlarımızı burada görüyorum.
Neyleri lezzet? Abi bir şeyler mi yiyordu hiç? Boş mu?
Hanımefendiler, beyefendiler, ben hepinize hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz diyorum. Bugün heyecanlı bir gün benim için. Heyecanımı öncelikle maruz görmenizi de hepinizden rica ediyorum. Hepinizin mübarek Ramazan ayınızı da kutluyorum.
Abi sen dibiden hiç hareket yapmıyorsun. Hayır, azıcık geliver.
Baba olan, adayı olan ve olacak olan tüm babalarımızın ve babamın öncelikle Babalar Günü'nü kutluyor.
Genel genel azıcık ha, azıcık böyle yavaş yavaş gelsen
Dün karne alan tüm çocuklarımıza da sevgilerimi iletiyorum.
sola doğru geliyor.
Bugün beş yıl önce başladığımız noktanın beş yıl sonraki aynı ayındayız. Heyecanlıyız, çok çalıştık, çok ortaya emek koymaya çalıştık. Şehir adına bir şeyler yapmaya da çalıştık. Göreve geldiğimiz bugünden beri tüm yönetim kurulu arkadaşlarım ve görev alanlarla güzel işlere belki de imza attığımızı söyleyebilirim.
Led abi hakikaten boş ver.
Dünya çok hızlı bir şekilde değişiyor. Bu değişim ekonomiden sosyal yaşama kadar hayatın tüm alanlarında her ülkede farklılaşıyor.
Onu verirse versin. Tamam. Bana desen bence.
Geçmişe ait tecrübeler eski bir anı olarak değerlendiriliyor. Değişim artık dünyanın en temel belirleyicisi olmuş durumda. Teknolojiyi ve bilgiyi arkasına alan değişim, ekonominin ölçeklerini de yeniden şekillendirmektedir.
Abi bak şeyden çok güzel. Bak iyice yanaşıyorsun. Gözünün yanına geniş.
Çağı anlamak, yeniliğe açık olmakla eşdeğerdir.
Genişten Atatürk'ün gözüne kadar gidiyorsun. Bak sağa git bak boruyla. Hı.
Küresel bakış açısı, fark yaratmak, inovatif gibi kavramlar bugünün en önemli anahtar kelimeleri olmuştur.
Ondan sonra boruyla ta buraya kadar gideceğim. Bak buraya gidiyorsun, güzel oluyor.
Türkiye'de bu değişimden nasibini almaya başlamıştır. Zor bir coğrafyada her alanda büyüme iddiasını sürdüren Türkiye bu anlamda da büyük bir mücadele vermektedir. Bilgi sermayesi ve yaratıcılık temeline dayanan üretim artık Türkiye'nin de en önemli gündem maddeleri içerisinde yer almaktadır. Değerli misafirler, Dünyadaki hızlı değişim ve Türkiye'nin ve Eskişehir'in de etkin olmasını artık istiyoruz. Dışarıdan izleyen değil, oyunu kuran bir ülke ekonomisine ve şehir ekonomisine sahip olmasını istiyoruz. ESGİAD olarak bulunduğumuz her ortamda çözüm önerilerimizi sunduk bu zamana kadar. Yapıcı ve çözüm odaklı arayışlarımız her zaman ilgili kurumlarca da takdir gördü. ESGİAD'ın yeni yönetiminin de bu konularda hassas olacağına adım gibi eminim. Değerli dostlar, kıymetli konuklar. ESGİAD'ı daha iyi yerlere taşımak, her platformda ağırlığını hissettirmek ve ülkemizin kalkınmasında etkin rol almak için birçok konuda faaliyete imza attık. Şu anda dışarıdan Türkiye'nin en etkin iş adamı örgütlerinden bir tanesi olarak da algılanıyoruz. Yaptığımız faaliyetler Türkiye'de birçok sivil toplum örgütü tarafından takdir edildi ve takip edildi. Görev yaptığımız sürece Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere tüm bakanlarımızı ve tüm yöneticilerimizi ziyaretlerde bulunduk ve gerekli kurum ve kuruluşlarla işbirliği içerisinde kaldık. ESGİAD şu andaki bulunduğu konum itibariyle her kapıyı açan bir anahtar haline geldi. Etrafı yangın yerine dönmüş bir Türkiye'nin dört kere arka arkaya seçim geçirdiği bir dönemde bunları başardık. Eskişehir artık Türkiye'nin öncü şehri olma hedefine odaklanmalıdır. Üniversite kentinden bilim kenti olma yolunda yoluna yol almalıdır. Turizm kenti oluşunu tamamlayarak hedefini geleceğe ulaştırmalıdır. Biz Eskişehir sevdalısıyız ve Eskişehir'in evlatlarıyız. Eskişehir için çalıştık, Eskişehir için de çalışmaya devam edeceğiz. Değerli dostlar, kıymetli konuklar. Bugün olağan genel kurulunu yaptığımız ESGİAD'ın başkanı olarak son kez karşınızdayım. Aramızda görev değişikliği nedeniyle, sağlık sebepleriyle veya başka çeşitli nedenlerle görevinden ayrılmış olanlar oldu. Ama ESGİAD her zaman hedefine dimdik devam etti ve bundan sonra da devam etmeye devam edecek. Kimi zaman Eskişehir'in menfaatleri için sesimizi yükselttiğimiz oldu. Kimi zaman toplumla ilgili olarak yaşadığımız acılarla ortak paydaşları paylaştık. Birlikte sevindiğimiz, birlikte üzüldüğümüz zamanlarımız ve anlarımız oldu. Kimi zaman güldük, kimi zaman gözyaşlarımıza hakim olamadık.
Sonuçta geriye doğru baktığımızda beş yılımız geçti. Bu görevin şerefini ve onurunu ve gururunu en güçlü şekilde her zaman muhafaza ettik ve müdafaa ettik. ESGİAD kurulduğu bu tarihten bu yana hep bu düşünce ve yapı ile yönetildi. Hiç kimse baki ve kalıcı değildir. Bizler de değiliz. Biz bu görevi bizden sonraki gelenlere devretmeye geldik. Önemli olan, baki olan bu gök kubbede ve bu şehirde hoş bir seda bırakmak. İnanıyorum ki görev yaptığımız süre boyunca o hoş sedayı şehrimizde bırakabildik. Bugün ESGİAD'a veda ederken gözümün arkada kalmadığını da herkesin iyi bilmesini isterim. Yeni gelecek döneme ve başkana sonuna kadar da güveniyor ve arkasında olduğumu da bilmenizi isterim. ESGİAD şehrin menfaatlerine, geleceğine, milletine, ülkesine ve bayrağına hizmet etme bilinci ile çalışmıştır. Ve çalışmaya da devam edecektir. Bu bağlamda buralara gelmemizde ve ESGİAD'ın beş yıl önce bu sürece başlamasında büyük emekleri olan kurucu yönetim kuruluna, o dönemde bize, bana ve ekibimize inanarak yola çıkanlara, derneğin kurulmasını sağlayan rahmetli Coşkun Halıcı'ya, kurucu başkana ve yönetim kurullarına, görev yapmış ve yapmakta olan tüm milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza ve şehir temsilcilerimize, her zaman iletişimde olduğumuz dernek başkanlarımıza, S T K başkanlarımıza, il müdürlerimize, hiçbir zaman bizi yalnız bırakmayan gönül dostu muhtarlarımıza, kendi için görev yapan değerli basınımıza, en büyük destekçim olan da aileme, anneme ve babama. En kalbi duygularımla şükranlarımı sunuyorum. Ama başarı bir ekipten geçer. Ekip olmaktan geçer. Ekibin birbirine tutunmasından geçer. Ben şu anda yönetim kurulunda bazı sebeplerle Eskişehir'de olmayan dostlarım var ama mevcut dönemde beraber çalıştığım yönetim kurulu dostlarımı lütfen buraya alabilir miyim?
Bu yolda sarf ettiğiniz emekleriniz, üstün çabanız ve bu yola olan inancınız ve hiçbir zaman ne olursa olsun birlik beraberliğimizi bozmadığımız için ben size herkesin huzurunda asıl başarıyı getiren bir ekip olarak şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Son kez ESGİAD Başkanı olarak bir arada olduğumuz bugün meşhur deyimle sürçülisan ettiysek affola. Öncelikle zamanımı birlikte geçiremediğim, bana her zaman arkamda olan ailemden, annemden ve babamdan haklarınızı helal etmenizi istiyorum. İstemeden kırdığım kardeşlerim, büyüklerim ve dostlarım varsa hakkınızı helal etmenizi istiyorum. Beş yıl görev süremiz boyunca eşinizden, işinizden, çocuğunuzdan ayırdığınız zaman için eşlerinizden ve çocuklarınızdan haklarını helal etmelerini istiyorum. Ben herkese hakkımı helal ediyorum. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan, bu topraklarda ve bu bayrak altında yaşamaktan onur duyduk. Çalışmaya da devam edeceğiz. Sevgi ve saygılarımla.